Yetim gülerse dünya güler.
Mazlum coğrafyaların umudu olan İHH'nın Yetim Dayanışma Günleri başladı. Vakfın Konya Şube Başkanı Hasan Hüseyin Uysal kameralar karşısına geçti, projenin hedefini anlattı.
Savaş ve doğal afet bölgelerinde, mülteci kamplarında ve yoksulluğun hüküm sürdüğü coğrafyalarda yetim çocukları kalıcı projelerle destekleyen İHH İnsani Yardım Vakfı, en çok istismara uğrayan ve sayıları 400 milyonu bulan çocuklarla ilgili dünya ölçeğinde özel bir gündem oluşturuyor.
Başkan Uysal, Yetim Dayanışma Günlerinde bir önceki yıl 180 bin yetimin yüzünün güldüğünü belirtti, bu yılki hedeflerini açıkladı.
İHH İnsani Yardım Vakfı olarak 1 Mart 31 Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirilecek Yetim Dayanışma Günleri kapsamında 273'ü Türkiye'de olmak üzere 636 proje ile 45 farklı ülkede 204 binden fazla çocuğumuzun gönüllerine dokunacağız.
Konya'da yaptıkları çalışmaları da aktaran Uysal, 3625 yetime düzenli olarak destek sağlıyoruz dedi.
Konya İHH bugün itibarı ile 22.238 sponsor, 337'si Konyalı yetim olmak üzere 3625 yetime düzenli olarak destek sağlamakta.